Merhaba arkadaşlar. Ben Fethiye Uslusoy. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konseptimiz iki fikir, bir pratik bilgi. Tenceredeki kumun ne olduğunu merak ettiğinizi tahmin edebiliyorum. Onu da izah edeceğim ve çok faydalı, çok işe yarıyor. Ben bir kış boyunca kullandım. Çok memnun kaldım. Sizlerin de memnun kalacağınızı umuyorum. Öncelikle iki fikri söylemek istiyorum. Şu gördüğünüz gibi un eleği üzerine kaneviçe iş işledim. Ben onu dekoratif olarak duvara asıp kullanıyorum. Ve herkes çok beğeniyor. İkincisine gelince bu böyle bir kullanılmayan şemsiye. Bu şemsiye ufak çocukların şemsiyesi. Çocuk şemsiyesi kırılmış etmiş, torunlardan kaldı bu. Ne yaptım ben bunu? Böyle bir buket çiçeği sapına içeriden monte ettim. Bir fiyonkla bağladım. Kapıma asıyorum. Gelen geçen çok beğeniyor. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Kapı süsü olarak kullanıyorum. Esas konu tencere. <laughs> Tencereye gelelim. Bu kum inşaat kumu. Kullanmadığım bir tencere. Ben doğalgaz olmasına rağmen soba kullanıyorum. Daha hoşuma gidiyor nostalji olarak. Devamlı bu kumlu tencerem benim sobanın üzerinde duruyor. Yemekleriniz yanmasın, makarnanın, pilavın dibi tutmasın diyorum. Siz ocakta kullanabilirsiniz. Kullanmadığınız işte tencereleriniz, tavalarınız varsa 2-3 parmak kalınlığında inşaat kumu doldurabilirsiniz. Ocağınızın üzerine koyun. Bu kumun öyle bir ısınma şekli var ki mesela örneğin 50 derece diyeyim, 50 derecenin üstüne çıkmıyor. Yemeğinizi de koyun üzerine, açın ocağın altını, dönün orada kitap mı okuyacaksınız, televizyon mu seyredeceksiniz, örgü mü öreceksiniz. Asla yanma, pilavın, makarnanın dibini tutma ihtimali yok. Deneyin, tavsiye ediyorum. Memnun kalacaksınız. Memnun kalanlar bana bilgilerini sunsunlar. Merakla bekliyorum. Bugünkü konumuz bunlar. Basit ama güzel şeyler. Yani dediğim gibi diğer videomda da paylaştım. Bu sineklik telinden yapılan çok işler var. Yapılabilir yani işte üzerine kaneviçe işlenir. Daha farklı şeyler yapılabilir. Sadece fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum. Sizlere şimdi teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Kolay gelsin.